Kemal Bey şunu sorsun kendisine. Birinci tur referandumdu. Ve referandumu Tayyip Erdoğan kaybetti. %50 artı biri bulamadı. Halk dedi ki seni istemiyorum. Peki bugün Tayyip Erdoğan nasıl Cumhurbaşkanı oldu? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nu yendi. İster kabul etsin, ister etmesin Kemal Kılıçdaroğlu'nu yenerek Cumhurbaşkanı oldu. Halktan referandumda güven oyu alamadı ama Kemal Kılıçdaroğlu'yla ringe çıktı, onu yendi ve Cumhurbaşkanı oldu. Çuvaldızı biraz insanların kendilerine batırması lazım. Özgür gitmeseydi, Özgür Özel gitmeseydi. Kusura bakmayın ama burası hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Cumhurbaşkanlığı koltuğunda da Recep Tayyip Erdoğan oturuyor. Siz 24 Mayıs'ta bu tabloyu değiştirseydiniz bugün bunu tartışmaya gerek kalmazdı. Bunların hepsini eğri oturup doğru konuşmak lazım. Demokrasi böyle bir şeydir. Tayyip Erdoğan'ı size burada Cemal Enginyurt zaten hepsini sıraladı. Yüzlerce daha ekleyebilirim ben. Nasıl bir otoriter lider olduğunu, demokrasiyi nasıl ayaklar altına aldığını, anayasayı nasıl çiğnediğini yüzlerce örnek daha ekleyebilirim. Ama kabul etmemiz gereken şey, eğer Cumhuriyeti savunuyorsak, devleti savunuyorsak, seçimleri savunuyorsak, millet egemenliğini savunuyorsak, ha diyeceksiniz ki ya seçimleri kazanmadı, hile yaptı. Engelleyecektiniz o zaman. Hile yapamayacaktı. Öyle bir fark atacaktınız ki onun hileleri hiçbir işe yaramayacaktı. Demek ki yapamadınız. Ben CHP'li değilim. Ben AK Partili de değilim. Demokrat Partili hiç değilim. <laughs> Ama bu ülkenin geleceği hakkında endişeleri olan bir vatandaşıyım. Çocuğumun ve inşallah olur torunlarımın bu ülkede huzur ve refah içinde yaşamasını istiyorum. Bu da ancak demokrasiyle olur. Bu da ancak Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu o cumhuriyetin gelişmesiyle, dimdik ayakta durmasıyla olur. Bütün mücadelemizi bu yönde yapmamız lazım. Ben bize muhalif gazeteci diye etiketliyorlar ya, PKK'lı falan dediklerinde şunu diyorum hepsine. Nazım Hikmet'in sözüdür bu. Ben bu ülke için, bu ülkenin bir gram toprağı için vücudumdaki 20 kilo kanı dökmeye hazırım.
Bu bize çocukluğumuzdan bu yana işte Deniz Gezmiş'in, Mahir Çayan'ın, işte Ulaş Bardakçı'nın vesaire, İbrahim Kaypakkaya'nın, bunların hepsinin verdiği bağımsızlık mücadelesinin tohumlarından geliyor. Biz bu ülkenin bağımsız olmasını, demokratik olmasını, güçlü olmasını bu nedenle istiyoruz. Ve demokrasi mücadelesi vermeye devam etmeliyiz. Ha, Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyun. Zaman zaman limanlarınız fethedilebilir. Zaman zaman yan komşunuz, karşı komşunuz, öteki komşunuz bambaşka bir siyasi ideolojinin peşine kapılabilir. Siz o apartmanda yalnız kalabilirsiniz. Ama doğru olanı savunmak, sonuna kadar savunmak bizim görevimiz. Yani sus, hani susma, sustukça sıra sana gelecek diye bir slogan var. Onu da biliyor musunuz Cemal Bey? Sıra bize gelene kadar susmadan bütün doğruları savunmaya devam etmek zorundayız. Çok uzattım biliyorum. Şununla bitireceğim. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu da çok söylüyordu. Ben dedemden biliyorum. Dedem hep söylerdi. Sen doğru dur, eğri belasını bulur.